Yerini aldı. Atlar start hakemlerine girdiler. Start verildi ve Yüksek Komiserler Kurulu koşusu başladı. 4 numaralı Bozdoğan bir boy kadar gecikti. İç kulvarda 8 numaralı Hızlı Tay, dışında 5 numaralı Dayala önde sert bir tempoya tutuştular. 2000 metre start yeri müşterek liderlik uğraşıyla geçtiler. 3 boy kadar geri 3 numaralı Berkcan, yanına 2 numaralı Bayçora sokuldu. 2 boy kadar geride iç kulvarda Gelibolu 5. hamle yaptı. 1800 geçildi. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Balbey. 2,5 boy kadar geride 10 numaralı Jungle yer tuttu. 4 boy kadar geride 7 numaralı Gökbulut. Bunun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Bozdoğan sokulurken 2 boy kadar geride de 9 numaralı Hayatımın uğraşları var. 1600 metre start yeri geçildiğinde liderliği 5 numaralı Dayalı aldı. İkinciliğe 2 numaralı Bayçora sokuldu. 8 numaralı Hızlı Tay buraları 3. geçiyor. Bir boyun kadar gerisinde 3 numaralı Berkcan 4. 2 boy kadar geride 6 numaralı Gelibolu 1400 geçildi. Gelibolu'nun 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Balbey, 4 boy kadar geride 10 numaralı Jungle, bunun 4 boy kadar gerisinde 7 numaralı Gökbulut, 2 boy kadar geride 4 numaralı Bozdoğan, yanına 9 numaralı Hayatım hamle yaptı ve koşunun son 1200'ü geçildi. 2 boy kadar 5 numaralı Dayala koşunun liderliğini üstleniyor. İç kulvarda 2 numaralı Bayçora, dışında 8 numaralı Hızlı Tay farkı erittiler. Bunların 2 boy kadar gerilerinde 3 numaralı Berkcan, 2,5 boy kadar geride 6 numaralı Gelibolu, 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Balbey. Bu grubun 6-7 boy kadar gerisinde 4 numaralı Bozdoğan hamle yaptı önlere. Jungle tempoyu yakalama derdinde iç kulvarda 9 numaralı Hayatım 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Gökbulut sırasıyla 800'e gidiyoruz. Liderliği yeniden 8 numaralı Hızlı Tay aldı. İkinciliğe 2 numaralı Bayçora sokuldu. Üçüncülüğe de 3 numaralı Berkcan hamle yapıyor. 2,5 boy kadar geriden dördüncülüğe 6 numaralı Gelibolu hamle yaptı. Dayala temposunu yitirdi. Dıştan 1 numaralı Balbey önlere sokulmaya çalışıyor. Koşunun son 600'üne doğru geliyoruz. 1,5 boy farklı liderliğini 8 numaralı Hızlı Tay koruyor. 3 numaralı Berkcan farkı yarım boya kadar indirdi. 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Gelibolu üçüncülüğe sokulurken 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Balbey, dışarıdan 4 numaralı Bozdoğan'ın atakları var. Viraj dönülürken 8 numaralı Hızlı Tay'ı atlatan 3 numaralı Berkcan yarım boy kadar fark yapmaya çalışıyor dışarıdan. 6 numaralı Gelibolu yürüdü koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Önde 3 at buluştular. Gelibolu hakim olmaya çalışıyor. En iç kulvardan 9 numaralı Hayatım kendisini gösterdi. Son 200 geçiliyor içeriden 9 numaralı Hayatım geldi. Dışarıdaki 6 numaralı Gelibolu'yu yakalıyor Hayatım. Koşunun son 150 metresi Hayatım farkı 1,5 boya kadar çıkartıyor. Gelibolu sallıyor. 1,5 at boy kadar 9 numaralı Hayatım önde. Gelibolu geliyor. Hayatım asfaltta önde ve kazanıyor. 6 numaralı Gelibolu ikinci oldu. 4 numaralı Bozdoğan üçüncü. 3 numaralı Berkcan da tabelayı tamamladı. Evet sayın yarışseverler, Yüksek Komiserler Kurulu koşusunu 9 numaralı Hayatım Ahmet Çelik'le kazandı. Muhtemel Ganyan'ı 3 atmış.